Se Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben METRİX Kargo, yani Göktuğ arkadaşlar. Arkadaşlar çoktan beri video atmadım. Çekim dedim şöyle, canım sıkılıyordu da. Yani buraya ikiniz de Dedeko. Sen, sen de Dedeko, o da Dedeko arkadaşlar. Ha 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 ha. El Primo çok kötüsün. Ha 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 ha. Bunu döve arkadaşlar, birisini döverken dövme sesi geliyormuş. Onu şimdi fark ettim.
The show must go on. Punch, punch, punch. The show must go on.
Arkadaşlar. El Primo. Neredeyse şahtı kaymış. Şahtını kaydırayım güzel be. Ana! Yum. Gel lan hadi, hadi gel sana Amerikan güreşi yapalım lan. Hadi ikimiz de yumrukçuyuz, gel lan. Evet arkadaşlar, adamla Amerikan güreşi yapacağız. Aa, gel buraya, ben senden bin kat daha iyiyim. Aa, Supercell. Supercell. Arkadaşlar ben e, bir yerde hatırlıyorum, Supercell neydi ya? Allah Allah. Tel I D yazmış arkadaşlar. Arkadaşlar Supercell I D yazmış.
Pain and for glory.
<coughs> Arkadaşlar sesime ne oldu hiçbir fikrim yok.
Face of Fury.
That's Fury. On... Gerçekten mi? Türkiye. Arkadaşlar Türkiye'yi vurmuşuz ya. İşleri bilmiyor. Arkadaşlar ismini bize söylemedi ki.
El Primo.
Ya of arkadaşlar ya, boşuna gitti.
Buenas noches.
Aldık arkadaşlar. Buradaki El Primo'yu sataşmayacağım arkadaşlar şu anda. Canım fullendi artık, güzel bir satışabilirim.
Um, Primo. Aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi El Primo'yu çok iyi oynuyorum. Arkadaşlar başka bir karakterle oynayalım bu defa da. Oy, hemen alalım. Büyük kutu arkadaşlar. Hadi şansımıza. Hemen El Primo'yu yükseltelim arkadaşlar.
El Primo!
Arkadaşlar neyi alsak? Penny'yi alalım arkadaşlar. Arkadaşlar tabletten de videolar gelmesi istiyorsanız like atın. Bu arada arkadaşlar benim gerçekte sesim böyle e, değil. Hani şimdi niye ben de bilmiyorum. Burada sesim, YouTube'da sesim bir garip çıkıyor. YouTube'da derken şeyde yani. Neyse boş ver. Hadi. Keşke bunu almasaydım arkadaşlar. Sapoti çabuk oradan. Hadi gidek. Ama nereye gidek? Oğlum. Öyle. Şöyle. Ama şimdi beni mi oynayacaksınız? Filmi yaptılar arkadaşlar. Ay yanlışlıkla çıktım. Neyse arkadaşlar sorun olmaz. Arkadaşlar şunu alalım ve evet arkadaşlar. Bu turu Rico ile oynayalım. Ranger. Evet arkadaşlar şu anda video gidebilir, emin değilim. Giderse de eyvallah.
Zaten arkadaşlar oynadığım telefon emektar arkadaşlar. Emektar bir telefon. Aa, keşke duvara ateş etmeseydim ya. Hepsi senin yüzünden. Kavat.
Hello, hello, hello.
Burada arkadaşlar öyle derken kesinlikle Rico'ya dedim. Rico.
Hello, hello, hello.
Hello hello hello. Çok seviyorum hello demeyi. El Primo. Şahtı kaymışko. Aman aman. Anam. O. Anam. Arkadaşlar. Vay. I, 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 I.
Weed 'em and reap.
Aldık arkadaşlar. Öl. Malak arkadaşlar ya. Orada ölmeyecek sanki.
Make like a tree and leap.
Ama Bravaske, bravaske.
Make like a tree and leap.
Aldık arkadaşlar.
Botany for the win.
Evet arkadaşlar, son bir turluk
Pedal to the metal.
yapacağım sanırım. Görevlere bakayım arkadaşlar. Rosa ile görev yapmak istemiyorum. Colt'la yapalım arkadaşlar görevimizi. Evet, Colt'la görev.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar profil fotoğrafımı gördünüz mü? Tam bir Matrix Ahmet gibi çıkmışım değil mi? İkisi de alındı. Birisi birbirini aldı, birisi de ben aldım. İşbirliği yaptık. Karın mı?
Arkadaşlar burada da bir sürü kutu varmış ya. Aldık arkadaşlar. Bimbada bimbam yapabilirsin ha. Arkadaşlar belki algılar diye sıkıyorum arada be. Evet orada. Evet çalılara yaklaşmıyorum arkadaşlar. Genellikle tuzak oluyor yani.
Sorry, noob.
Malot arkadaşlar. Orada ekliyor. İsmi Malot'tu gördüyseniz. El
Time for trouble.
Primo. El, ay ben El Primo'yu görmemiştim orada. Max mı? Sen köpek misin? Sen de gelme şurada. Şurada şurada işbirliği yapalım mı? Gel kardeşim, işbirliği dediğim böyle olur işte. Vurmalı falan olur. Seninle işbirliği yapmayacağım. Orada seni vuracağım. Ben bir intikamcıyım zaten.
I'm too good.
Aldım arkadaş.
That's gotta hurt.
Şunlar bir şöyle test ettim arkadaşlar. Şöyle hatta bakayım bir daha.
Time for trouble.
Ya gelme gelme. Ölürsün.
Cheater! Number one!
Evet arkadaşlar. Bu arada fırsat oldu.
Not the face! Watch and learn.
Ya arkadaşlar. Keşke kaçmasaydım orada ya. Alıyordum.
Time for trouble.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu son video. Ay ya, son video diyorum arkadaşlar. Son oyun. Anam anam gel buraya anam. Ya aldım. Tek mandela yap. Gel buraya. Ta, ta.
Sorry, new. Hello, hello, hello.
Evet aldık arkadaşlar.
Number one!
Şurada adam mı vardı arkadaşlar? Ona bakmaya geldim de. Allah Allah. Neyse. Aa arkadaşlar bundan mermi değiştirme sesi geliyormuş. Çok hoşuma gitti.
Prime time, baby!
Aynen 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 baby. Ay, nerede baby? Sen bir abuzittin baby'sin. Arkadaşlar o mu onu aldı tam görmedim ama. Neyse.
Brawn and beauty.
Anam o son oyuncu lan. Unuttum. Neyse telefon yer alıyormuş. O yüzden devam edeceğim. Bizim telefon yokmuş, ben de anlamadım ki arkadaşlar. Normalde yer almazdı bu kadar da. Anam anam. Öldüreceğim lan bana, öldüreceksin öldüreceksin. Öldün işte. Al. Al öldün öldün öldün.
No way!
Hey, watch it!
Anam.
Check out my guns! <laughs> Sorry, noob.
Aldım arkadaşlar. Çok öleceğim diye korktum da burada aldım. Aldık. Anam. Ne oldu arkadaşlar? <laughs> Neyse arkadaşlar, keşke devam etseydim bu karakterle ya. Neyse. Ha, doğru. Arkadaşlar şu anda altı seviye olmak üzere olan birisine uygulayalım bunu. altı seviye var mı? Yok. Evet arkadaşlar, büyük kutu. Aha arkadaşlar ileride mega kutu var. Kesin karakter çıkartacağız.
Brace for impact. It's gonna be a trip.
Anam bin bin vuruyor. Bunun özel gücü neymiş? Oha çok güzelmiş. Havada diye de vuramıyorlar da. Ya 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 bak bak bak. Aha bunlar tanıyor.
Fly me to the moon! Let's drop some cans! Rocket Girl! To the stars! Away! Rocket Girl! Fly me to the moon! Fly me to the moon! Rocket Girl! Up, up and away! To the stars!
Evet arkadaşlar, bu yeni gelen karakter gerçekten güzelmiş. Bir saattir hiç konuşmadığımı fark ettim.
Fly me to the moon!
Dur bakayım. Anam anam anam. Arkadaşlar şunları güzel bir bombalayalım. Anam. Bunun mesafesine ne oldu arkadaşlar? He. Oy çok güzelmiş arkadaşlar bu. Öyle şey işte neyse. Uzayabiliyor, böyle de atabiliyor. Peki arka arkaya dört karakter olsa arkadaşlar hepsini alıyoruz. Neyse arkadaşlar, canım sıkılmıştır herhalde ya. Buralara atlayın siz. Ben buradan çıkayım en iyisi.
I am dangerous.
Bu yeni gelen karakter değil mi? Evet, oymuş arkadaşlar. Walker Janet. O mu bu arkadaşlar? Sadece kostüm mü veriyor?
Evet arkadaşlar, kostüm veriyormuş. Merak kutu var ya arkadaşlar yerde. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Zaten birçoğu yeri sıkıcı geçti. Lan evet doğru ya bro.